Çocuklar.
Efendim baba.
Hadi A V M'ye gidelim mi?
Evet.
Hadi İpek. Hadi.
Aa, ben gelmeyeceğim.
Hadi hadi sen de gel hadi.
Aa, çok yorgunum, gerçekten gelmeyeceğim.
Hadi gidelim ama bu çocuklara söz vermiştik.
Hayır hayır hayır, ben gelmeyeceğim.
O zaman baba üçü ikimiz gideriz. Ben?
E, anne gelmiyor. İyi hadi o zaman. Hadi hazırlanın. Hadi hazırlanın çabuk.
İyi eğlenceler.
Çabuk o zaman hadi. Hadi.
Oh be, gittiler, yaşasın. Şimdi hemen Beril'in cadısını aramam lazım. Şu gençlik iksirini bana vermeli. Alo. Merhaba cadı, nasılsın? Ay yo yo, Beril için aramadım seni. Senden bir isteğim var. Hani bana bahsettiğin bu gençlik iksiri var ya. Onu bana verir misin? Hayır gelemem, çocuklar daha yeni çıktı. Onlarla karşılaşırız. Onlar gelmeden içmem gerekiyor bunu. Güzelleşmem gerekiyor cadı, lütfen. Tamam, ne yapacağım? Evet, üç yudum da içeceğim. Tamam ama ben nasıl geleceğim? Nasıl getireceksin? İşin mi var? Nasıl olacak peki? Ha, telefonu kapatacağım. Üç kere okus pokus diyeceğim. Ellerimi açacağım. İksir elime gelecek. Sonra onu üç yudumda içeceğim. Tamam cadı, teşekkür ederim. İyi ki varsın. Görüşmek üzere. Mehmet'e büyük bir sürpriz yapacağım. Görüşürüz cadı. Yaşasın. Evet, nasıl yapıyordum? Hmm, üç kere okus pokus. Hokus pokus. Hokus pokus. Hokus pokus. Geldi. Ay, canım iksirim, çok güzelsin. Oh, Seni üç kere de içmem gerekiyor. Evet. Bir. İki. Oy. Ve üç. Evet. Haydi beklemem gerekiyor.
Oh no!
Neden olmadı? Niye olmadı hala? Hmm, çok uykum geldi. Neyse azıcık uyuyayım. Uyanınca belki gelir. Daha bir şey yok. Hadi bakalım. Ay, uyanınca çok güzel bir sürprizle karşılaşacağım inşallah. Hmm.
Geçin geçin çocuklar, gelin. Gelin bakalım. Neredeymiş bu şaşkın anneniz sizin ya? İpek, İpek, biz geldik.
Bu ne? Anne. Anne.
Bu kim?
Bu kim? Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kim?
Anne. Anne.
İpek, İpek,
Anne.
Anne.
İpek bu ne hal?
Hı.
İpek, kalk çabuk, çabuk,
Hı.
Anne sen benim evlendiğim
kalk. Iı.
Yapıyorsunuz be?
zaman böyle olur.
Ay eyvah eyvah, her yerim tutuldu.
İpek ne olmuş sana böyle?
Anne bu ne?
Ne olmuş?
Bu ne, bu şişe ne?
Bu ne?
Ay, tut evladım, yardım.
Yardım edin annenize.
Anne ne diyorsun?
İpek ne oldu sana?
Ey, eyvah. Ay Mehmet.
Ay, annem telefonunda susuyor.
Ne yaptın gene?
İpek ne bu hal?
Mehmet.
Ne oldu sana?
Her yerim ağrıyor. Ne olmuş bana?
Ne demek ne olmuş bana?
Ne bileyim ben.
İstiyorsan telefondan bak.
Çok güzel oldum değil mi?
Tabii ya.
Beğendin mi beni?
Baba bu anneme benzemiyor.
Beni beğendin mi?
Bakmak ister misin?
Bir bak bakalım kendine, ne hale gelmişsin sen?
Bak aynana.
Bu halle.
Mehmet.
Kendini boşalttırmak mı istiyorsun bana?
Teyze bırakma.
Ay baba bu da boşalsın, boşalsın.
Mehmet hep bunun yüzünden.
Sana teyze.
O nereden geldi?
Ne?
Nereden geldi o?
Ben, ben şey yaptım.
Beni cadı. Ne?
Kim yaptı?
Cadı! Cadı!
Cadı mı yaptı?
Kesin cadı.
Evet.
Tamam da cadı bu eve mi geldi? E nasıl oldu?
Bu cadı.
Siz gittiniz ya.
E
Sonra cadı, cadıdan şey istedim.
Hemen cadı arayayım. Cadı hemen de.
ne istedin?
Sen, sen cadı de ben
Güzelleşmek
Bir, bir dur kızım, bak annen ne hale gelmiş ya.
Yaşlı.
güzelleşmek için iksir istedi.
Cadı der hemen der.
Ay ama çok çirkinsin sen.
Der hemen.
Mehmet özür dilerim.
Vallahi ben seni kabul edemeyeceğim, kusura bakma.
Deniyor cadı. Baba dur. Yeni cadı aradım.
Ay cadıyı öldüreceğim.
Ben ben seni kabul edemeyeceğim, kusura bakma.
Cadı da bana bu iksiri gönderdi.
Baba, baba, dur bana ver.
Anne bu halin ne ya? Delirdin mi sen? Niye bilmediğin şeyleri içiyorsun?
Tamam da sen zaten güzeldin. Daha neyin güzelliği bu ya?
Ee, kocacığım daha da güzel olmak istemiş.
E şu haline bak bir.
<laughs> Cadı bana dedi ki okus pokus yap, sihir eline gelecek.
Evet. E, al sana okus pokus işte.
Anne, Şaduman'ın
Heh.
<laughs>
annesine benzedim biliyor musun?
Hayır ya.
Aynı Şaduman gibi oldun.
Hayır Mehmet.
Evet, aynı Şaduman'a benzedin.
Ay Mehmet deme öyle.
Hayır Zaten dört.
Ben çok mu çirkin oldum?
Çok çirkin oldun tabii. Şu haline bak bir ya.
Dört yoktu.
Mehmet bir de ne biliyor musun? Her yerim ağrıyor.
E ağrı tabii, yaşlanmışsın. Sana yaşlılık sihiri yapmış bu.
Ay Mehmet başımda yazma var.
E yaşlanmışsın. Bir bastonun yok mu? Bastonun eksik senin.
Ay evet cadı vermemiş.
Şuna bak, saçlarına bile ak düşmüş, beyazlamış saçların.
Ay, Mehmet deme öyle.
Deme öyle değil, öyle işte.
Hayır. O zaman o zaman kuaföre gidelim.
Sanki ben yaptım deme öyle diyor bana bir de ya.
Beni kuaföre gö- Ay belim.
He belin ya.
Ay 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 kalkamıyorum Cemre kızım yardım et.
Ya ya yardım et şuna kızım, yardım et.
Al anne.
Şuna yardım edin, yardım edin şuna, yardım edin.
Ay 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 Mehmet ay.
Anne bak, en iyi sen yat, biz tekrardan iksir içelim. Çünkü bu böyle olmayacak.
Ya şu cadıyı biriniz arayın, kim arıyorsa arasın veya verin şu cadıyı bana.
Ben aradım annemi.
Senin ne işin var cadıyla, iksirle?
Baba, baba, ben de Alo, baba aradım.
Mehmet. Mehmet hep benim. Ay Mehmet hep benim yüzümden ya. Hep gençleşmek istedim, güzelleşmek istedim o yüzden ya.
Of. Of of of.
Cadıyı sen arasana, ben eski halime dönmek istiyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sana ders olsun, biz cadıyı falan aramıyoruz. Seni annenin evine gönderiyorum. Ben ne yapacağım senin gibi yaşlı kadını? Ben ne yapacağım? Annem gibi olmuşsun sen aynı. Annem bile senden genç.
Sen annene bakmayacak mısın Mehmet?
Bak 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 tipe bak tipe bak tipe bak.
Hı? Sen annene bakmayacak mısın nankör evlat?
Anne, ben sen, sen benim annem misin?
Nankör koca!
Sen benim annem misin?
O kadar baktım sana! Nankör koca seni!
Şuna bak ya, ne gıcık olmuş, ne çirkin olmuşsun sen.
Sus lan! Sus be! Üç tane çocuk verdim sana! Nankör!
He, nankör ya.
Bir de beğenmiyor beni.
Senin neyine gerek, neyine gerek senin? Senin neyine gerek sihir yapmak?
Bana bak Mehmet. Ay Mehmet.
He Mehmet. Hadi gel bir yürü bakayım, nasıl yürüyorsun sen bir görelim bakayım.
Gece uy gece uykuda şimdi o o o iksirden sana da içiririm.
Bir kalk bakayım, bir kalk. Tabii canım, tabii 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 tabii.
Sen görürsün o zaman. Ay, Cemre'ye yardım et kızım.
He, yardım et. Yardım et. Yardım et.
Anne ayağa kalktıkça daha çok bitirdin mi?
Yardım et kızı, yardım et.
Aa, hadi yardım et.
Yardım et kızım, yardım et.
Ay yavaş.
He.
Baba bana açar mısın?
Ver elini, ver. Ver elini, ver, ver, ver. Lanet olsun, ver. Ver, ver.
Ay Mehmet.
Heh, heh, heh.
Baba açar mısın?
Heh, bu yaştan sonra bir de yaşlı teyzeye bak.
Ay Mehmet.
He.
Çok kötüyüm. Beni doktora götür.
İyi oldu. Sana çok iyi oldu.
Ay, Mehmet kuaför.
Çok iyi oldu. Şu si şuna bir bilmiyorum bir şeyler yapalım.
Baba.
Mehmet kuaföre mi gitsek?
Ver şu telefonu bana. Ver şu telefonu bana, kuaför muaför sen şimdi çözmez. Şu cadının numarasını girin bakayım, öyle verin bana.
Ee, Oh no.
Şu cadının numarasını girin.
Ay.
Şu cadının numarasını gir. Ver. Ver. Tamam ver.
Al baba.
Ver, ver.
Ver.
Ara ya, ara.
Ver. Ver şunu bana hadi.
Biriyle görüşüyor cadı. Dur bir daha arayacağım. Dur Mehmet Mehmet deyip durup durma sen de zırvalama.
Cadıyı öldüreceğim ya. Elime girsin onu parçalayacağım.
Anne merak etme, bize de yaptı.
Yine aradığım kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Bu cadı da kimle görüşüyor bu kadar?
Ya ara sana bir de ara ya, bir daha ara ya.
Ya arıyorum arıyorum iki kere arka arkaya aradım.
Ay keşke.
Ha dur çaldı, susun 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 susun. Çirkin cadı. Çirkin cadı. Sen ne yaptın benim karım böyle? Ne yaptın?
Anne çok komiktir.
Ne yaptın? Sen istemişsin yaşlılık sihiri. Ö, ben güzellik sihiri istedim diyor bu. Ben bilmem, ne yapıyorsan yap. Ne, ne sihir yaptıysan yap. Geri bunu eski haline getir. Geri eski haline getir. Nasıl? Ha. Tamam. Tamam. Tamam ben söylüyorum şimdi o zaman. Aynı şekilde yapıyor. Tamam. Tamam hadi bakalım bekliyoruz. İlk başta iksir nasıl ona gelmişse aynısını yapsın diyor, gelir diyor.
Nasıl?
Zamanı geri alacakmış. Sana bir sihir göndermiş. O sihiri nasıl yaptıysam o şekilde diyor yine yapsın diyor.
Hmm.
Ona diyor sihir ben gönderiyorum, gönderiyorum buradan diyor.
Baba ya daha yaşlı olursa?
Tamam, tamam.
<laughs> Anne çok komik.
Ee, Mehmet daha yaşlı olursa.
Vallahi bilmiyorum artık.
Okus pokus. Okus pokus. Okus pokus. Geldi Mehmet.
Ha geldi vallahi, nasıl geldi öyle ateşler içinde.
Evet geldi.
İç çabuk, iç çabuk, çabuk iç şunu.
Tamam, üç kere de mi içeceğim aynısı gibi?
Ne bileyim ben ya, sen biliyorsun işte.
Hani baba sen konuştun ya hani.
Hı.
O ilk gönderdiğim gibi dedi. Nasıl yaptıysa onun gibi.
Bir. Hı.
İki.
İki.
Bir daha.
Three. <laughs> Anne çok komik.
Üç.
Ha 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 ha! İpek yeni geldi, geldi. Seni var ya seni, seni var ya seni gebertmek lazım. Seni var ya seni, seni var ya seni.
Ay özür dilerim, özür dilerim.
Seni gebertmek lazım ya.
Kocacığım bir daha, bir daha.
Senin ne işin var iksirlerle, cadılarla, şunlarla, bunlarla ya?
Ya Betül, sen niye cadıya kızmadın da annem ya?
Hayır, cadının hiçbir suçu yok.
Neden böyle bir hata yaptın?
Cadının hiçbir suçu yok.
Sen?
Baba bize ne olmuştu? Bizi bebek yapmıştı. Biz ablam gibi olduk.
İnanmayın şu cadıya, inanmayın.
Hep tersini yapıyor ya salaklar.
İyi oldu.
O zaman sen de bu sefer yaşlılık iste.
İyi oldu. Çok iyi oldu.
He Mehmet, bir dahakine yaşlılık istesem Verir mi acaba?
Hayır hayır hayır, bir daha sizin öyle şeylerle işiniz olmasın.
Denesek mi?
Hayır, işiniz yok öyle şeylerle.
Ha? Bir deneyelim ya.
Hayır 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 hayır.
Tamam. Tamam, yok yok, dersimi aldım.
Yok. Bir daha sakın ha sakın, tamam mı?
Daha
Bir daha cadı bu eve girmeyecek.
Bir şey diyebilir miyim?
girmedi ki zaten. Hokus pokus yaptık. Ay, dolaptaki şişelerin içine de koyar mıyız?
Vallahi bilmiyorum bak. Bak dikkat edin, evin her tarafını arayın.
Ay Mehmet, İster misin bir dahakine de sen yaşlı ol?
Bu cadıdan her şey beklenir. Hayır be, hayır hayır.
Baba zaten bir sana bir de bana bu işte sihiri falan yapmadı.
Anne, anne.
Kızım biz okunmuşuz, bize yaklaşamaz o.
Umarım yap.
Biz okunmuşuz. Bize, bize gelemez o.
Ay ay ki varsınız.
Çok şükür annemizi geri eski haline döndürdük.